Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi ooo oynuyoruz. Adına ben bunu koydum. Bat. Çok güzelmiş. Allah. Şunu aşağı indireceğim. Çıkalım. Şimdi. Uy. Kaç parmağımla yapayım? On. Ay bıcık bıcık. Fazla izletemedim. Evet, şimdi tabak kırmaca. Tabak kırmaca çok eğlenceli. Burada da ışık açık kalsın. Aha, burada da bölelim. Hadi her şeyi böleceğiz. Pat, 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 pat. Ee, pat. Pat. Ee, bunu düzgünce şöyle bölelim. Bir dakika. Karpuzun şeyinin içine bakın. Aa! Hoya. Vapi. Seni kesecektim. Oha. Ortadan ikiye bölelim şöyle. Tamam, geç. Poponu keserim bak. Popo. Poposunu kestim. Aha, şimdi beyaz yapacağız. Bakın. Bu şu anda renkli bir şey değil mi? Ağır çekimde izleyin bu videoyu.